Evet, bugün sizlere su arıtma cihazı motorunun pompa kafasının nasıl değiştirildiğini göstereceğim. Motoru yerinden çıkartıyoruz ilk önce. Hortumları, kabloyu. Bir 4 göme ile 3 tane vidayı sökmemiz gerekiyor. Bazıları göme anahtarlı oluyor, bazıları yıldız tornavidalı. Bilginiz olsun. Motor kafasını 3 tane vida tutuyor. Tek tek hepsini sökmemiz gerekiyor. 6 tane duruyor ya. Bakın 6 tane var. 3'ünü sökmemiz gerekiyor. Kısa olanları sökmemiz gerekiyor. Yani hepsini sökmemize gerek yok. Bu bilgiyi de size vereyim. Şu üçünü söküyoruz. Vidaların söküldüğünden emin olmalıyız. 2. Bu da sonuncusu. Vidaları söktükten sonra pompa kafasını tıklıyoruz. Bu şekilde yerinden çıkar. Bazen iki tornavida yardımıyla. İçini temizliyoruz. Kir varsa ya ıslanmışsa suyunu kurutuyoruz. Bu da yeni pompa kafası. Eski başlıkları söküyoruz.
Teflon bandıyla sarıyoruz su kaçırmaması için. Sağa doğru sarıyoruz. Bu bilgiyi de vereyim size. Biraz bol teflonlayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Dişler büyük olduğu için tutar, yani tutturabilirsiniz. Başlıkların yeri fark etmiyor zaten ama yönü fark eder. Yönünü hortuma göre ya da eski kafaya göre ayarlayabilirsiniz. O mil yuvarlak bir tarafı düz. O düz tarafı düz tarafa denk getirmeniz gerekiyor. Yoksa yerine oturmaz, takamazsınız. Kafadan takamazsınız. Taktıktan sonra vida yerlerine denk getiriyoruz. 3 tane vida var ya. Vida yerlerine denk getirdikten sonra bastırıyoruz.
Yok yok. Yok.
Pense yardımıyla tıklıyoruz. Sonra vidalarımızı sıkıyoruz. Önce elle tutuyoruz. Elle boşluğu aldıktan sonra gömme anahtarıyla sıkıyoruz. Tam sıkmıyoruz. Dengeli bir şekilde. İkincisi, bu da üçüncüsü. Sonra bir daha tekrar tekrar sıkıyoruz. Kafanın yerine oturması için.
İlk sıktığımızı bir daha sıkıyoruz. Tamam. Motoru yine eskisi gibi yerine takacağız. Monte edeceğiz. Hortum yönüne göre başlıkları ayarlayabilirsiniz. Biraz sola, biraz sağa. Önce kablomuzu, sonra hortumları yönünü doğru takıyoruz. Giriş ve çıkışı var o kafanın. Ok işareti var zaten üzerinde. Vida, bunlar da vidalardır. Vidaları alt tarafta oluyor. Bu şekilde tamamdır. Kolay gelsin.